Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konum görünür olmak. Görünür olmakla ilgili kimler sıkıntı yaşıyor? İş hayatında, ailende, çevrende kimse senin varlığını görmüyor mu? Bir şeye ihtiyacın olduğunu görmüyor mu? Hep böyle yok olarak mı sayılıyorsun? Ya da sen varsın ama yoksun. Bunun sebebini bilmek ister misin? Bunun ilk sebeplerinden birincisi çocukluğunda yapılan psikolojik baskı. Sakın ortalıklarda görünme. Öğretmenin gözüne batma. Görünür olma. Aman abin seni görmesin. Aman ablan seni görmesin. Aman baban seni görmesin. Kimsenin gözüne batma. El alem şöyle der, aman el alemin gözüne batma. Aman konu komşu görmesin. Sürekli bir saklanır haldesin. Peki bu durumda yetişkin duruma geldiğinde, iş hayatında, evlendiğinde, ailende, çevrende görünür olabilir misin? Çünkü sürekli çocukluğunda görünür olmakla ilgili seni bastırılmış bir duygu var. Eşim beni hiç görmüyor. Bu zamana kadar hiç görmedi. Komşunun bilmem neyine ihtiyacı olduğunu gördü ama beni yine görmedi. Çünkü seni görmez. Çünkü alanında aman seni baban görmesin, aman seni anne abin görmesin, aman seni erkek büyüklerin görmesin diye büyütüldüğün için bundan dolayı eşin de seni görmüyor. Evet, hadi seninle birlikte bir çalışma yaparak bu görünür olmama duygunu silelim. Hadi benimle birlikte gözlerini kapat ve tepe noktana vuruş yapmaya başla. Gözlerini kapattığında ilk senin görünür olmana engel olan kişiyi karşına al. Bir büyüğün olabilir, bir atan olabilir, öğretmenin olabilir. Yani aklına o an kim geliyorsa. Evet sevgili büyüğüm, bu yaşıma kadar benim görünür olmama engel olan kişi sensin. Bu korkular, bu endişeler, bu kaygılar, bunların hepsi senin duyguların, benim değil. Ve şu an şimdi ben bu duyguları fark ediyorum. Eğer burada söylemek istediğin başka şeyler varsa da videoyu durdurup söyleyebilirsin. Sana olan bu, bana yüklediğin, sana ait olan bu duyguların hepsini şu an şimdi nefesimle birlikte serbest bırakıyorum. Nefesimle birlikte serbest bırakıyorum. Nefesimle birlikte serbest.